Rabıta nedir? Şu an yapılan rabıta şirk midir? Rabıta irtibat kurmak demek. Yani müridin şeyhiyle irtibat kurması. Bunu bazı kimseler resme bakarak yaparlar. Resme baka baka rabıta doğru değildir. Bunun sonunda Hristiyanlara benzemek ihtimali var, tehlikesi vardır. Hristiyanlar da evvela İsa'nın resmini yaptılar. Ondan sonra onun resmine baktılar. Ondan sonra da ondan şimdi yardım istiyorlar. Yani bir gün geliyor, o noktaya geliyor. Şimdi aynı şekilde resme baka baka rabıta yapanlar da bir müddet sonra şeyhinden yardım istemeye başlıyor. O zaman niye İyyâke nestaîn diyorsun değil mi o zaman? Madem ki Allah'tan başkasından yardım istiyorsun, isteyeceksin. O halde neden namazda İyyâke nestaîn diyorsun Fatiha'da? Deme, madem Allah'tan başkasına yardım istiyorsun, niye diyorsun? Allah'a söz veriyorsun sen. Ya Rabbi yalnız senden yardım isteyeceğiz. Ondan sonra da fotoğraftan da yardım istiyorsun. Hristiyanlara benziyorsun bu halinle. Böyle bir rabıta caiz değil. Resme baka baka bu caiz değil. Ama şöylesi caiz. Resim mesim ortada yok. İnsan mesela bir alimin halini düşünür. Peygamberimizin hareketlerini düşünür. Bir sahabi mesela diyelim bir yerde bir güzel hareket yapmış mesela biliyorsun. Onu düşünür. Mesela hatta peygamber, sahabi, şehit, alim olması da gerekmez. Diyelim ki bir dostun, bir arkadaşın mesela çok güzel bir hareket yaptı bir gün bir yerde. Çok güzel bir şey söyledi. Çok güzel mesela cömertlik yaptı mesela. Bunları düşünmek onunla rabıta kurmaktır. Ve bu caizdir. O ahlakı almak maksadıyla. O bende de olsun anlayışıyla. Onu putlaştırmak için değil. Ama resim işin içine girdiği zaman zamanla iş büyüyor. Heykel de yapılmaya başlanıyor. Resimden yardım istemeler başlıyor. Bugün mesela resim olmadığı halde bile şeyhinin kabrinden yardım isteyenler yok mudur? Ey Abdülkadir Geylani şu işimi hallet diyenler yok mudur? Resim olmadığı halde bile bunu yapanlar var. Bir de resimle bu yapılmaya kalkılırsa bu bid'attır. Böyle bir şey olmaz. Ancak sahabe-i kiram mesela peygamberimizden bahsederlerdi. Allah Resulü şöyle yapardı, şöyle oturdu, şöyle kalkardı, bir gün elini şöyle kaldırdı, bir gün böyle yaptı. Bunu anlatırlardı birbirlerine. Böylece bir rabıta kurmuş oluyor. Peygamberi hatırlıyorlar. Onun ahlakıyla ahlaklanmak için. Onu hatırlatmak maksadıyla. Böyle bir rabıta lazım.